All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte nasıl kolayca sprey atılır bunun hakkında bahsedeceğim arkadaşlar. Videomuza başlamadan kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. 2000 abone olmamıza çok az kaldık arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Aim'imiz için arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Ondan sonrasında kontrollere basıyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ateş etme düğmesi nişan hassasiyeti var arkadaşlar. Bunu yani telefonsanız 50, iPad'seniz 100'e çekmeniz gerekiyor benim tavsiyem olarak. Yani bu o kadar fazla işe yarıyor ki yani maç içerisinde artık adamları vurmanız gerçekten daha basit oldu. Genele girelim arkadaşlar, hemen bir şuradan bir açalım şunun biraz sizlere göstermek için nasıl kullanıldığı hakkında. Arkadaşlar mesela biz AK ile sprey atarken diyelim ki AK bu kadar sekiyor mesela normalde bizim taradığımız zaman ve biz bunu yani bir şekilde parmağımızı aşağı indirerek veya herhangi başka bir şey yaparak yani sprey atmaya çalışıyorduk ama bu yeni gelen şey sayesinde yani artık sprey atmak daha basit. Mesela şöyle göstereyim. Bunun sayesinde artık böyle spreyler atabileceksiniz mesela benim gibi. Bu arkadaşlar nasıl kullanılıyor diyeceksiniz. Bunu açtıktan sonrasında gördüğünüz gibi arkadaşlar şu sağ üst tarafımda ateş etme düğmesi var bakın. Bunu basıp aşağı doğru çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi mermiler düz gidiyor. Yani bu neden böyle olduğunu soracaksanız gördüğünüz gibi bu hareketli bir şey. Aynı sanki sağ elinizle çeviriyormuşsunuz gibi bir şey. Yani bunun artı özellikleri bununla da kalmıyor arkadaşlar. Şöyle hemen bir takım seçeyim tekrardan. Bir AWP'mizi alalım. Şöyle aldım arkadaşlar. AWP'de mesela gördüğünüz gibi sol üstte benim AWP tuşum var. Bunu da aynı şekil bu şey sayesinde gördüğünüz gibi mesela adam karşıdan geliyor diyelim ki. Geldi ve ben sağ elimle çevirirken yoruluyorum. Ben böyle sol üstteki yani nişan düğmesiyle adamı rahatlıkla vurabilirim böyle geldiği zaman.
Mesela diyelim ki adam birdenbire önüme çıktı. Böyle aşağı indirip vurabilirim gördüğünüz gibi. Mesela şöyle aşağı doğru hop diye çekip vurabilirim adam geldiği zaman. Gerçekten çok büyük farklar yaratıyor arkadaşlar. Bunun dışında sizlere bir de ayarlarımı göstereyim. Şu anlık bu ayarları kullanıyorum arkadaşlar hassasiyet olarak. Yani eğer almak isterseniz alabilirsiniz. Jiroskop hassasiyetim tam belli olmadığı için arkadaşlar onu göstertemeyeceğim. Ama siz eğer kullanmak isterseniz hassasiyetlerim böyle. Grafik ayarlarımı da sizlere vereyim arkadaşlar. Grafik ayarlarım da böyle. Yani ekran derecesi 60. Çünkü şu anda videoda olduğum için düşürdüm. Yani şu anlık böyle arkadaşlar. Grafiklerim ve kontrollerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki video 250 like sonra gelecektir. Hoşça kalın. Bay bay.